Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu ayı oyununun e, şey ne derler, speedrun'ını yapacağız. Şu an başlıyoruz ve sakın ama sakın videodan ayrılmayın, yoksa hayatının pişmanlığını yaşarsın. Tamam, başlıyor. Hemen. Uyan lan. Ne oluyor lan? Hadi. Piu piu piu. Buraya geçmezseniz yoksa oyun izin vermiyor. Devam ediyor şu an. Hadi. Yastık altında oğlum ya. Ya beni neden buraya gönderiyorsun? Ben sanki gidemiyorum. Dur. Hadi. Ölmememiz lazım, o önemli. Gel. Kafana bir tane çekeyim şunu. Sabır. Sabırlı ol. Sabırlı ol. Dikkatli ol. Kafalı olma. Ah, kaplumbağa köyünü bitireceğiz sadece. Ay, çok kötü atladım be. Hadi koş. Hop. Hop. Aldım.
Ah. Hop hop. Buraya saklamışlar. Abi ne yapak, hava, havalar sıcaktır, geldik buraya. Bir dakika durduruyorum buradan. Tam devam ediyoruz. Az önce reklam geldiği için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Reklam göstermek, reklam şey e, videoya atandan sonra. Hop hop hop. Aa. Anan arı gelmiş. Arı gelmiş. Arı gelmiş. Arı gelmiş ya. Üf, zamanında gelememişiz. Koş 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 koş. Abi sıcaktır havalar. Geldik bura. Abi ne yapak? Ya bak bu tavşanlar sizi çok kovalıyor. Abi sıcaktı. Geldik bura. Abi ne yapak? Otobüse binirsin. <laughs> Neyse koş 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 koş. Koş hadi koş. Bitiriyoruz bitiriyoruz. Bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen bitiyor. Allah belanı versin seni. Allah bin belanı versin. Başka diyen sana Müslüman diyen. Al şunları. Gir buraya. İnşallah ölmeyiz. Bunu öldürmek de biraz zor diyeceğiz. Ya bir anda size kayıyor. O sizin moralinizi bozuyor. Bir de kaya. Ah vurdu. Lan. Seninki what the fuck. Koş. Götüne bir tane çaplak. Öldü. Bunu da kurtarıyoruz ve bitiyor. Bölüm beş dakikada bitirdik. beş dakikada bitirdik arkadaşlar. Gör, bu videoda burada bitmiş oluyor. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Ve bir tane yumruk atıyorum size. Tamam.